Ne
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda neydi? Sen söyle.
Alperen. Alperen.
Arda ve kameramanımız Mehmet.
Arda, Alperen, Hasan, ben.
Evet. Ne oynuyorduk? Sen söyle.
6 kere 6 36.
6 kere 6 36.
Hadi ebeyim. Hadi başlayalım.
Ananı bacını. <laughs>
Çekme ya.
Gördüğünüz gibi şu an Hasan şurada. Nerede lan? Ha, gördüğünüz gibi. Geliyor. Kaç.
Sen arkadaşım
Arkadaşlar Allah belanı vermesin.
Sen kameran
Arkadaşlar yerde biri var diyemem. Az ben oynamayayım. Ben oynamayayım. Ben kameraman olayım.
Tamam.
Siz oynayın.
O zaman tekrar. Bekle ben bileğimi alayım ya. Ben
Yok.
Yerde biri var.
Oha lan yok.
Yerde biri var.
Yok.
Yerde biri var.
Yok.
Yerde biri var.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an şeye doğru gidiyor. Arda burada.
Birisi var burada.
Arda burada gördüğünüz gibi. Şey de burada. Lan kameraman tutuyor. Dur lan bak benim bak. Aç gözlerini bak burada benim var mı?
Yerde biri var.
Yok yok.
Bak ya kışkırtmaysa çok kötü.
Şurada Arda. Şurada gördüğünüz gibi. Vallahi kışkırtma değil. Sonra videoyu izlersin. Şöyle göstereyim size. Şurada.
Buradayım.
Anam. Top geldi.
Burada. Buradayım. Burada.
Lan.
Burada. Gel gel gel. Ben düzgünce çektim.
Asker altı
Aa, Arda yakalandı. Arda gördüğünüz gibi gidiyor. Ya az dur ya.
Git ya.
Ben senin önündeyim bu arada kameraman olduğum için.
Hı, çekilin.
Gördüğünüz gibi Arda gidiyor. Evet Hasan burada. Senin adın neydi?
Alperen.
Alperen burada, Hasan burada. Arda burada şu an. Arda gidiyor. Hasan şuraya gitti.
Yok.
Alperen şurada, Hasan orada. Var evet, var var.
Vardı.
Vardı. Hasan.
Öyle ben bileğimi alayım.
Hasan gidiyor. Evet Hasan gelebilirsin. Gel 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 gel. Ben söylemiyorum, gördüğünüz gibi Alperen çok çok güzel yer bulmuş Alperen.
Ya şuralara çıkmak yok.
Arda burada. Yok yok orada yok.
Çıkacaktım da.
Arda şu an <laughs> bakın şöyle
Çocuklar.
Ben videodayım şu an.
göstereyim. Alperen. Aa benim bu.
Sen misin lan?
Evet lan. Burada da Arda var.
Şurada biri var. Yerde biri var.
Yok. Hayır.
Yok.
Yerde biri var. Yerde biri var.
Arda,
Yerde biri
Gel gel buraya gel.
Alperen.
Gel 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 gel.
Yerde biri var.
Bisikletlerimiz.
Gel gel kaydıraktan kay.
Yerde biri var. Yerde biri var.
Gördüğünüz gibi.
Yerde biri var.
Ya evet Arda vardı.
Yoktu. Ben gördüm.
Yerde biri var.
Gel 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 gel. Buradayım.
Biraz geç dedin. Vardı. Evet. Arda seni alalım.
Oğlum ben neredeyim ya?
Oğlum sen kaydıraktasın mavi olan. Bak.
Şöyle Arda'yı da göstereyim.
Ben nerede değilsin? Evet. Dur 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 dur. Al şu yukarı çıksın.
Ne haber?
Ne haber?
Ya, iyiyim, senden ne haber?
Hadi hadi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel video oldu.
Dur. Tamam tamam. Bir şey deme artık hayatım artık.
Gördüğünüz gibi dedi. Şu an güzel bir yerden geçti. Ama geçmek istemedi. Şu an bana doğru geliyor. Beni açtı, beni itti. Şu an Arda gidiyor. Hasan şurada.
Evet.
Alperen burada. Hasan gidiyor. Arda gidiyor.
Oturuyor, yukarı çıkmaya
Arda
Arda oturdu. Alperen.
Arda
Hasan. Hasan öpücük at arkadaşlarına.
Kaydıraktan kaydı.
Lan.
Ben bir, iki tane.
Alperen burada. Ben de şöyle Alperen'in yanına gideyim. Ya da ben şuraya gideyim.
Evet buradayım, burada, burada. Evet atla.
Az şunu tutar mısın? Geri alacağım.
Tamam. Bir dakika dur.
Ben de geleyim de.
Gel oğlum, bir şey olmuyor.
Kamera.
Yere basamıyor dedik ya. Neyse basamıyor.
Giydin Arda abi.
Şöyle. Ben de buradayım. Arda burada. Alperen de burada. Ben buradan ineyim.
Yaklaşıyor, yaklaştı, yaklaştı.
Alperen. Hasan, Arda bana geliyor. Tamam. Evet Hasan yakalandın. Kameralarda da yakalandın.
Kameralara yüklendi. Şak şak şak. Arkadaşlar bu arada terledim ya.
Bu kaydıran kilidi açılmadı. Buradan kayamazsınız.
Yok yok. Hadi lan hadi lan.
Hasan burada.
Hadi hadi.
Hasan beni mi yakalayacaksın?
Önümdeki kameraman. Lan.
What? Beni elleme.
Burada biri var.
Gitti gitti. Vardı ama gitti.
Şuraya gittin değil mi?
Delik kilitlen Yerde biri var, yerde biri var.
Sen bitti.
Arda abim burada.
Evet kameraları göstereyim. Yerde kimse yok.
Yerde biri var.
Evet gördüğünüz gibi şu an yok.
Yok. Oğlum ben onu nasıl geçtiğini biliyorsun değil mi?
Şu an Alperen.
Yere kimse inmeyecek.
Alperen çok iyi bir geçiş yaptı.
Yerde biri var.
Yok, kameralarda da gözüküyor.
Hayır oğlum yok.
Yerde biri var.
Yok lan yok. Var var Arda yakalandı kameralara.
Arda'ya yakalandı mı?
Vardı vardı şöyle.
Tamam bitti bitti.
Hasan yerde biri var dedi, Arda atladı.
Bana ne oğlum, benim taktiğim bu.
Şuraya.
Hadi devam edelim.
Arda. Şu an Arda'yı göstermek için bir yerlere tırmandım.
Az az.